Papa Françesko, Dünya Gençlik Günü vesilesiyle Portekiz'e yapacağı apostolik yolculuk sırasında ülkenin kutsal mekanı Fatima'yı ziyaret edecek.
Papa Françesko Dünya Gençlik Günü vesilesiyle Portekiz'e yapacağı apostolik yolculuk sırasında ülkenin kutsal mekanı Fatima'yı ziyaret edecek. Vatikan Basın Bürosu Müdürü Matteo Bruni, Papa Françesko Dünya Gençlik Günü vesilesiyle iki altı Ağustos tarihlerinde Lizbon'a giderek Fatima Tapınağı'nı ziyaret edecek dedi. Papa ayrıca her yıl milyonlarca inanlının ziyaret ettiği Marian Tapınağı'na gidecek. Papa Françesko, Meryem Ana'nın Azize İrene'nin mağarası önünde üç küçük çoban çocuğa görünüşünün yüzüncü yılı vesilesiyle on iki on üç Mayıs iki bin on yedi tarihlerinde mekanı ziyaret etti. Kutsal Meryem Ana yaklaşık yüz yıl önce yoksul bölgedeki üç çocuğa göründü. Lizbon iki bin on üçte Papa Francesco'nun liderlik ettiği dördüncü Dünya Gençlik Günü'ne ev sahipliği yaptı. otuz sekizinci Dünya Gençlik Günü'nün ise iki bin yirmi ikide Lizbon'da gerçekleşmesi planlanmıştı ancak etkinlik Covid on dokuz salgını nedeniyle ertelendi. Bu yıl gerçekleşecek olan Dünya Gençlik Günü'nün teması olarak Luka birinci bölüm otuz dokuzuncu ayette yer alan Meryem kalkıp aceleyle gitti ifadesi seçildi.